Resmini çekiyor bak.
Bayla, bayla, Turgut'um bayla.
Çüp versene baylarına, çüp yok ki.
Cip getir. Cip getir, cip. Cip, cip. Cip yok ki.
Mehmet anlıyor.
Tatarları çekiyorum bak. Emmi Tatarca da konuşuyor. Var.
Emmi, içinde Karabağ başında. Sandalyeye çek, sandalyeye. Fark etmez.
Yenge.
Efendim.
Mehmet abiyle bacanak olacak.
Ne?
Mehmet abiyle bacanak olacak.
Kim?
İkimiz.
Kim? Mehmet abin hadi olur da sana ne oluyor?
Bir tane Kürt bulduk.
Sana ne oluyor?
Mehmet abi yalnız mı bırakayım?
He?
Mehmet abi yalnız mı bırakacağım?
Sen onun kadar kıdemli değilsin de.
Nasılsa öyledir.
Çekiyor İsmail. Çeksin, çeksin. Ya ciddi adam ya.
Gibi duruyor.
Atatürk gibi dimdik.
Ciddi adam. Evet.
İyi çekeydin İsmail.
Çek, çek. İçeride de çek. Hatıra olur lan.
Tabii. Şunun duruşu nedir?